Esit Elektronik, kurulduğu 1980 yılından beri elektronik tartı ve otomasyon sektörünün lider kurumlarındandır. Esit Elektronik, taşıt kantarı otomasyon sistemleri kolay kullanımı sayesinde kullanıcı dostudur. Taşıt kantarlarında kullanılan analog veya dijital yük hücreleri tüm zorlayıcı koşullar dikkate alınarak tasarlanmış olup, üretimi en kaliteli malzemelerle İstanbul fabrikasında gerçekleştirilmektedir. Kullanılan yük hücreleri ömür boyu hassasiyet ve dayanıklılık için tam yükle detaylı test ve kalibrasyon işleminden geçmektedir. Esit yük hücreleri gelen yüklere yüksek dayanıklılık göstererek kantarların zorlayıcı koşullarda dahi hassasiyetini korur. Taşıt kantarlarında kullanılan indikatörler Esit Elektronik İstanbul fabrikasında ileri teknoloji ile üretilip gerekli kalibrasyon ve testleri yapılarak kullanıma hazır hale getirilmektedir. Esit Elektronik, kantar imalatını 2010 yılında faaliyete geçirdiği Sakarya Hendek'te bulunan Avrupa'nın en büyük taşıt kantarı fabrikasında yapmaktadır. Kantar üretiminde dayanıklı ve en kaliteli çelik malzemeler özenle seçilerek imalatta kullanılmaktadır. İmalat sırasında profesyonel plazma kesim, abkant büküm ve robotik kaynak teknolojisi ile üretim yapılmaktadır. Kalite kontrol birimlerince ölçüm ve testler gerçekleştirilir. Kantarın uzun ömürlü olması için tüm parçaları kumlama işleminden geçirilmekte ve sonrasında boyanmaktadır. Esit Elektronik, tamamı kendi kadrosu olan geniş ve eğitimli servis ağıyla 7/24 teknik servis hizmeti vermektedir.